E, sanayi üretim tarafında yüzde dört nokta üçlük bir artış olduğundan bahsetmiştik. İşsizlik yüzde sekiz nokta beş geldi ve işsizlik düşmeye devam ediyor efendim. E, sanayi üretiminde yıllık yüzde sıfır nokta yedilik azalış var. Önce işsizlikle başlayalım. İşsizlik e, tarafında mevsim etkisinden arındırılmış oranın yüzde sekiz nokta beş seviyesinde gerçekleştiğini TÜİK tarafında görüyoruz ve işsizlik oranı sıfır nokta bir puan azaldı önceki aya göre. E, işsizlik oranı erkeklerde yüzde yedi nokta iki, kadınlarda ise yüzde on bir nokta bir olarak tahmin ediliyor. Mevsim etkisinden arındırılmış istihdam oranı yüzde kırk dokuz nokta beş oldu. İstihdam edilenlerin sayısı iki bin yirmi dört Nisan ayında bir önceki aya göre bin kişi azaldı. otuz iki milyon altı yüz on sekiz bin kişi oldu. İstihdam oranı sıfır nokta bir puan azaldı. yüzde kırk dokuz nokta beş olarak şekillendi. Erkeklerdeki istihdam oranı yüzde altmış altı nokta dokuz, kadınlarda otuz iki nokta beş olarak gerçekleşiyor. Hemen aşağıya bakalım. Mevsim etkisinden arındırılmış iş gücüne katılma oranı yüzde elli dört nokta iki. İş gücünün iki bin yirmi dört yılı Nisan ayında bir önceki aya göre on sekiz bin kişi azaldı. otuz beş milyon altı yüz altmış bir bin kişi olarak gerçekleştiği de yine takip ediliyor e, diyelim. Ve e, bu noktada genç nüfustaki mevsim, et, mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı da yüzde on dört nokta beş oldu. E, genç nüfustaki e, işsizlik, genç işsizlik oranı düşmeye devam ediyor. Genç işsizlikte de sıfır nokta birlik azalış var. Bu oran kadınlarda on dokuz nokta bir, erkeklerde ise on iki nokta iki olarak e, şekillendi. Ve haftalık fiili çalışma süresinin, ortalama çalışma süresinin kırk dört nokta üç saat olarak gerçekleştiğini de yine görüyoruz. Mevsim etkisinden arındırılmış atıl iş gücü oranı yüzde yirmi yedi nokta iki olarak şekillendi. Bir önceki aya göre üç nokta bir puanlık artışın olduğu da yine takip ediyor Türkiye İstatistik Kurumu'nun paylaştığı son rakamlar. Şimdi işsizliğin yüzde sekiz nokta beş olarak gerçekleştiğinden bahsettik. E, oradaki rakamları, geçtiğimiz yılın rakamlarını hatırlayacak olursak yine aynı dönemde yüzde on olarak gerçekleşen bir işsizlik oranı vardı. Geçtiğimiz yıldan bugüne baktığımız noktada yüzde ondan yüzde sekiz nokta beşe, yani bir buçuk puanlık bir düşüş olduğunu görüyoruz işsizlik oranındaki son rakamlara bakıldığı noktada. Yine özellikle kadın işsizliğindeki düşüş burada dikkat çekici. Geçtiğimiz yıla bakıldığında iki bin yirmi üçün Nisan ayında kadınlardaki işsizlik oranı yüzde on dörtlerdeydi. Şimdi geldiğimiz noktada kadınlardaki işsizlik oranının ise yüzde on bir nokta bir olarak şekillendiği görülüyor ki e, burada da aslında yaklaşık üç puanlık aşağı yönlü bir e, gidişat var. Kadınlardaki işsizlik oranı da azalıyor. Geçtiğimiz yılın erkeklerdeki işsizlik oranı yüzde sekizdi ve son ulaştığımız noktada yedi nokta iki olarak şekilleniyor. Bir önceki aya göre kısmi bir artış var erkeklerin işsizlik oranında ama geçtiğimiz yıla nazaran baktığımızda sıfır nokta sekiz puanlık bir azalışın da olduğu yine TÜİK'in açıkladığı rakamlarla takip ediliyor diyelim.